Merhaba arkadaşlar. Okullar birçok illerde tatil edilebilir. Şimdi bu konuyla alakalı ayrıntıları açıklayacağım. Bundan sonraki videomuzda da daha ne kadar zaman var, ne zaman açıklanabilir vesaire aktaracağım. Sizlerden ricamız abone olmanız ki abone olursanız tatil olan illerden haberiniz olur ve sizlerden destek bekliyoruz. Abone olup videoyu beğenerek destek olunuz ki okulları tatil konusunu gündeme getirelim. Yani gündemde olalım. Şimdi hemen konuya geçelim. Birçok ilde tatil bekleniyor. Çünkü hava o kadar kötü ki özellikle Bursa'da, Yalova'da vesaire çok şiddetli bir lodos var. İstanbul'da da dahil. İstanbul'da da yine şiddetli bir lodos olduğu söyleniyor. Yani bir fırtına olduğu söyleniyor. Rüzgar var. Hatta zaten görüyoruz Bursa'da çınarlar devrildi. Yani çatılar uçtu vesaire. Hava böyleyken okulların tatil edilmesi gerekiyor. Biz de valiliklerden okulların tatil edilmesi ricasında bulunuyoruz. Ve o nedenle de gündeme giriyoruz. Sizlerden de bu konuda zaten destek bekliyoruz. Şimdi ne zamana kadar açıklanabilir? Daha vakit var. Yani gece 12, 12.30 açıklanma ihtimali var illerden tatil haberi. Hatta Bursa'da sabah saatlerinde açıklandı. Yani öğrenciler okula gittiğinde tatil olduğunu öğrendi açıkçası. Öyle söyleyeyim sizlere. Yani demek istediğim sabah saatlerinde, okul saatlerinde bile açıklandığı oluyor tatil haberlerinin. Ama gece 12.30'a kadar vesaire yine tatil olma olasılığı ve tatil haberi gelebilir. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan onu da sizlere bu şekilde belirteyim. Zaten sizleri bilgilendireceğiz. Sizlerden ricamız takipte kalmanız. Hangi illerde tatil olabilir en fazla onları da yine bir sonraki videolarımızda aktaracağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.